Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Pes Yayınları T Y T Matematik denemelerimize onuncu denemenin çözümleriyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda şekildeki iki kareden küçük olanın üç bölü dördü mavi renge boyanmış. Arkadaşlar biz bunun tamamına dört A demiş olursak mavi olan kısım üç A olurken bu durumda burada beyaz olan kısmın A olduğunu söyleyebiliriz. Büyük olanın ise altı bölü yedisi kırmızı renge boyandığına göre arkadaşlar burada beyaz olan kısım tamamının bir bölü yedisi olacaktır. E biz burada beyaz olan kısmı A dediğimize göre demek ki tamamı da yedi A'ya eşit olurken altı A'lık kısım da buradaki kırmızı renkli kısım olacak. Mavi renkli bölgenin alanının yani üç A'nın kırmızı renkli bölgenin alanına oranı sorulduğu için e bunların birbirine oranı üç ile sadeleştirirsek bir bölü ikiye eşit olur. İkinci sorumuzda iki farklı tavuk çiftliğinin her birinde altmış dört tane kümes bulunup her bir kümeste altmış dört tane tavuk olduğu biliniyor. Yani arkadaşlar öncelikle elimizdeki toplam tavuk adedi bir tane de altmış dört olup her birinde altmış dört tane tavuk var ve iki farklı çiftlik olduğu için bunu da iki ile çarparsak toplam tavuk adedimizi bulmuş olduk. Her bir tavuk günde bir adet yumurta verdiğine göre iki çiftlikte bir günde elde edilen toplam yumurta sayısı E bu kadar tavuk çarpı bir dersek yumurta adedini bulmuş oluruz ki burayı düzenlediğimizde altmış dört iki üzeri altı eşittir. Dolayısıyla burası da iki üzeri altı olurken tabanlar eşitse üstleri toplarsak cevabımız E şıkkı olur. Üçüncü sorumuzda y x'ten büyük olmak üzere birden farklı aralarında asal pozitif tam sayı olarak x, y bize verilmiş. Yeşil dairelerin içinde yazan x ve y sayılarının çarpımının karekökü bağlı olduğu karenin bu içine yazılıyor. Şimdi bu sayı en yakın tam sayılardan küçük olan mavi dairenin içine, büyük olan da sarı renkli dairenin içine yazılıyor. Aynı kurallara göre düzenlenmiş şekil aşağıda verilmiş. Buna göre K L M toplamının alabileceği en küçük değer nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle biz bu ikisinin çarpımını bu kökün içine yazıyoruz. Dolayısıyla L değerimiz dört tane K'ya eşit olurken bunlardan büyük olan buraya yazıldığı için arkadaşlar burası on dörde eşit olacak. Dolayısıyla bizim kök içinde dört K değerimiz aslında on dörtten daha küçük olacak. Aynı zamanda bu sayı on dörtten küçükse on üçten de büyük olacaktır. Şimdi her tarafın karesini aldığımızda dört K değerimiz yüz doksan altıdan küçük olurken yüz altmış dokuzdan daha büyük olacak. Şimdi arkadaşlar bunların her birini dörde böldüğümüzde K değerimiz burayı dörde bölersek kırk dokuzdan küçük olurken burayı dörde böldüğümüzde kırk iki küsürden daha büyük olacak diyebiliriz. Şimdi buradaki K değerimiz arkadaşlar dört ile aralarında asal olacağı için bize en küçük değer sorulmuş. O halde kırk iki küsürden büyük olacaksa biz buradaki K'ya en küçük kırk üç olabilir diyelim. Aynı zamanda dört ile kırk üç de aralarında asal olacak. Şimdi buradaki L sayımız bu ikisinin çarpımına eşit olurken bu durumda ikisini çarparsak yüz altmış on iki daha yüz yetmiş iki bize L sayısını verecektir.
Artı diyelim. Buradaki m sayısının da on üçe eşit olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bunların hepsini topladığımızda iki yüz yirmi sekiz olup cevabımız B şıkkı olur. Dördüncü sorumuzda A kümesinin elemanları her biri farklı bir kutuda olacak biçimde kutulara yerleştirildiğinde çarpma işleminin sonucu en fazla ne olur diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle bu işlemin sonucunun en fazla olabilmesi için buradaki üç basamaklı sayımızın en büyük olmasını sağlayalım. Dolayısıyla dokuzda başladığımızda dokuz yüzlü bir sayımız olacak. Şimdi dokuz yüzlü bir sayıyla buradaki sayıyı çarptığımızda en büyük olmasını istiyorsak bundan sonra verebildiğimiz en büyük rakamları buraya verelim ve en büyük sayıyı oluşturmaya çalışalım. Bu durumda buraya yetmiş beş verdiğimizde arkadaşlar geriye kalan üç ve biri de buraya dokuz yüz otuz bir olacak şekilde yerleştirirsek buradaki sayımızın da en büyük olmasını sağlayabiliriz. Şimdi bunların çarpımına bakarsak beş, on beş elde birimiz mevcut. Burası oldu dört bin altı yüz elli beş. Bununla da yediyi çarparsak yedi, yedi kere üç yirmi bir, elde ikimiz var. Burası da altmış beş olup şimdi bunların toplamı arkadaşlar sekiz, burası oldu dokuz, altı. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olur. Beşinci sorumuzda yirmi kişilik bir sınıftaki öğrencilerin matematik sınavından aldıkları notlar en az yetmiş sekiz ve en fazla seksen altı olarak verilmiş. Arkadaşlar bu ikisinin tam ortası bunların ortalamasıdır. Yani topladığımızda yüz altmış dört ikiye bölersek seksen ikiye eşit olacaktır. Bu sınıftaki öğrencilerden herhangi birinin sınavdan aldığı not M ile ifade edilecek olursa hangisi doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar bu aralıkta değerler alabiliyorken buradan herhangi bir M değeri aldığımızda bu M ile seksen ikinin arasındaki uzaklık, bunların farkına bakarsak burası da burası dört birim olduğu için küçük eşit dört olarak ifade edilmiş olur. Dolayısıyla cevabımız da D şıkkı olmalı. Altıncı sorumuzda x gerçel sayısı sıfır ile bir arasında olduğuna göre bu ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada x üzeri eksi birimiz, burada ise x üzeri birimiz mevcut. Şimdi normalde bir eksi birden büyüktür. Fakat burada tabandaki sayımız sıfır ile bir arasında olduğunda eşitsizlik yön değiştirmeli. Dolayısıyla x üzeri eksi bir x üzeri birden her zaman büyüktür diyebiliriz. Aynı şekilde burada da arkadaşlar iki birden büyük olurken bunların tabanına x getirdiğimizde x sayımız sıfır ile bir arasında olduğu için eşitsizliğimiz yine yön değiştirmeli. Dolayısıyla bu da doğru olacaktır. Üçüncüye bakarsak burada ise arkadaşlar aslında x küpün x kareden daha büyük olduğu verilmiş. Şimdi üç ikiden büyük olurken burada tabana x'leri yazdığımızda eşitsizliğin yön değiştirmemesi için ancak x'in birden büyük olması gerekirdi. Fakat burada x değerimiz basit kesiri olduğu için bu durumda eşitsizliğin yön değiştirmesi gerekecek ve üçüncü öncülümüz yanlış olacaktır. O halde cevabımız C şıkkı olur. Yedinci sorumuzda Her çift sayı iki asal sayının toplamı şeklinde ifade edilebilir denilmiş ve örneğe bakarsak üç ile beş asal olup bu sekiz çift sayısını bize veriyor. kırk iki sayısını sıra önemli olmamak şartıyla iki asal sayının toplamı biçimde yazmanın kaç farklı yolu vardır diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle iki tane asal sayımızın toplamı bize kırk ikiyi verecekse bu asal sayıların ikisinin de tek sayılar olması gerekecek. O halde denemeye başlarsak en küçük tek asal sayımız üç olurken bunu otuz dokuzla topladığımızda kırk iki olacaktır. Fakat otuz dokuz asal değil. O halde beşe geçersek beş ile otuz yedi ikisi de asal olup toplamları kırk ikiyi verir. Daha sonra yediyi denediğimizde arkadaşlar otuz beş asal olmadığı için bunu elemiş olduk. on bire bakarsak on bir ile otuz bir ikisi de asal olup toplamları kırk iki oldu. on üçe geçersek on üç ile yirmi dokuz toplamı ikisi de asal olup bize kırk ikiyi verecek. Daha sonra on yediye baktığımızda on yedi ile yirmi beş toplamı kırk iki olurken yirmi beş asal sayı değildir. on dokuza geçersek on dokuz ile yirmi üçün toplamı ikisi asal olup bize kırk ikiyi verecektir. Zaten on dokuzdan sonra ilk gelen asal sayımız yirmi üç olduğu için bundan sonra tekrara geçmiş olacak. Yani bu durumda dört farklı durumda bu sayıyı bulmuş oluruz. sekizinci sorumuzda kendisi dışındaki pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kendisinden büyük olan sayılara zengin sayı denilmiş. O halde aşağıdakilerden hangisi zengin sayıdır diye bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlar buradaki sayılarımızın bölenlerini bulmaya çalışırsak birin bölenleri bir, iki ve beş olup bunların toplamı sekiz oldu ve buradan ondan küçük oldu. Dolayısıyla bunu elemiş olduk. on altının kendisi hariç bölenleri bir, iki, dört, sekiz olurken bunların toplamı on beş, bu da on altıdan küçük oldu. Bunu da elemiş olduk. yirmiye bakarsak arkadaşlar bir, iki, dört, beş ve on böler, kendisi hariç bölenleri bunlardır. Ve bunların toplamına baktığımızda on beş, yirmi, yirmi iki. Bu sayı yirmiden büyük olduğu için C şıkkındaki sayımız bu kurala uyar. Dokuzuncu sorumuzda yukarıdaki toplama işleminde K L M N P birbirinden farklı rakamlar olup K L iki basamaklı, M N P üç basamaklı birer doğal sayı olduğuna göre bu rakamlardan en küçüğü hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle bunu dört ile topladığımızda üç basamaklı bir sayı elde edeceksek önce bu sayımızın en küçük doksan altı olması gerekir. Fakat biz doksan altı ile dördü topladığımızda burada aynı rakamları elde ediyoruz. Dolayısıyla bunu elemiş olalım. Şimdi doksan yediye dört eklersek burası yüz bir olurken yine iki tane rakamımız birbiriyle aynı. doksan sekize dört eklersek bunların toplamı yüz iki olurken arkadaşlar bu durumda her bir rakamın birbirinden farklı olduğunu, dolayısıyla buradaki en küçük rakamın da sıfır olup bize n ile ifade edildiğini biliyorsak cevabımız B şıkkı olacak. onuncu sorumuzda bir sınıftaki öğrencilerin günlük kitap okuma süreleri ile ilgili olarak tablo verilmiş. Şimdi tabloya göre günde en az elli dokuz dakika kitap okuyan öğrenci sayısı X, günde en çok otuz beş dakika kitap okuyan öğrenci sayısı Y olmak üzere X artı Y toplamının en çok olması istenmiş. Şimdi elli dokuz burada arkadaşlar ve en az elli dokuz okuyanların burada on iki kişinin hepsini elli dokuz dakika okuduğunu varsayarsak bu durumda bunlar da elli dokuzdan büyük olduğu için alınacak ve bu durumda x'in en büyük değeri bunların toplamından yirmiye eşit olacak. Bir de y'nin en büyük değerini bulmak istiyoruz. Y ise en çok otuz beş dakika kitap okuyanlardı. Şimdi buradaki üç kişi otuz beş ile otuz dokuz arasında okuduğu için bu üç kişinin tamamını otuz beşe dahil etmiş olursak bu durumda otuz beş ve otuz beşten az okuyanların toplam sayısı da en fazla buradaki toplamdan beş, on, on altı olarak elde edilirken x artı y toplamı da maksimum otuz altı olabilir. on birinci sorumuzda ortadaki şekil bir kare olurken dikdörtgenin her birinin alanı yirmi dört olarak verilmiş. Yani arkadaşlar x çarpı y'nin yirmi dörde eşit olduğunu ve küçük olan karenin çevresinin de otuz altı olduğunu biliyoruz. O halde otuz altıyı dörde bölersek bu karenin her bir kenarı dokuza eşit olacak. Aynı zamanda bunlar eş olduğu için arkadaşlar biz buranın x, buranın x olduğunu, dolayısıyla y'nin de bu durumda dokuz artı x'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bizden x kare artı y kare istendiği için öncelikle y eksi x eşittir dokuz diyelim ve şimdi burada elde ettiğimiz eşitlikte her iki tarafın karesini alırsak birincinin karesi eksi çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesi eşittir seksen bir olurken biz zaten x çarpı y'nin yirmi dört olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla burası eksi iki çarpı yirmi dörtten eksi kırk sekize eşit olacak. Bunu da eşitliğin sağ tarafına atarsak y kare artı x kare değerimiz seksen bir artı kırk sekize yani yüz yirmi dokuza eşit olarak bulunmuş olacak. on ikinci sorumuzda alışverişe giden Arzu, Burcu ve Ceylin isimli üç arkadaş şekilde gösterilen ürünleri ve fiyatları inceliyor. Arzu'nun satın alabileceği A, Burcu'nunkiler B, Ceylin'in satın alabileceği ürünlerin kümesi de C ile gösterilmiş. Şimdi alışveriş öncesinde Ceylin'in altmış yedi, Burcu'nun seksen bir ve Arzu'nun da yüz on iki lira parası olduğuna göre X, Y, Z hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle buradaki Z'yi incelediğimizde bu A'nın parasıyla alınabiliyor. Dolayısıyla yüz on iki lirayla alınabiliyorken Burcu ve Ceylin bunu alamıyor. Dolayısıyla buradaki Z ürünü yüz on ikiden küçük olurken Burcu'nun parası yetmediği için seksen birden daha büyük olacak. Şimdi seksen bir ile yüz on ikinin arasındaki buradaki paraya bakarsak pantolonun buraya uyduğunu görüyoruz. Dolayısıyla buradaki Z'nin pantolon olması gerekecek. Şimdi bir de X ve Y'yi bulmaya çalışırsak X ve Y'yi A alabiliyor. Aynı zamanda B alıp C'nin parası yetmiyor. Dolayısıyla buradaki X Y'de Burcu'nun parasından yani seksen birden daha küçük eşit olurken Ceylin'in parası yetmediği için ve altmış yedi lira olduğu için altmış yedi liradan daha büyük olmalı. Şimdi seksen bir ile altmış yedi arasındaki buradaki seksen ve yetmiş iki liranın olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunlar da kazak ve şort olabilir. O halde pantolon, kazak ve şort olmak üzere cevabımız A şıkkı olur. on üçüncü sorumuzda g fonksiyonuna ait grafik verilmiş ve bize bu ifadenin değeri sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle f eksi iki için x gördüğümüz yere eksi iki yerleştirirsek burası iki çarpı g eksi iki ki biz g eksi ikinin eksi bir olduğunu biliyoruz. Eksi beşe eşit olacaktır. Artı diyelim bir de f dört için arkadaşlar x gördüğümüz yere dört koyarsak burası da iki çarpı g dört olurken g dördün de bu grafikteki değerinin eksi ikiye eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bir de yanında eksi beşimiz varsa şimdi buradaki işlemlerimizi yapmaya çalışırsak burası oldu eksi yedi. Burası eksi dört eksi beş daha eksi dokuz olurken eksi on altı bölü iki de eksi sekize eşit olup cevabımız B şıkkı olur. on dördüncü sorumuzda f bir yedi olduğuna göre f eksi altının değeri bize sorulmuş. Şimdi buradaki eşitlikte x gördüğümüz yere bir yerleştirirsek bir eksi f bir eşittir beş tane f bir olurken arkadaşlar biz f birin yedi olduğunu biliyoruz. O halde burası bir eksi yediden eksi altı olurken f bir yerine burada da yedi koyarsak otuz beşe eşit olup cevabımız B şıkkı olacak. on beşinci sorumuzda Öykü üniversite sınavına hazırlık için evinde bir hafta boyunca her gün matematik denemesi çözüyor ve bu denemelerden yaptığı netlerin ortalamasını otuz iki olarak hesaplıyor. Yaptığı işlemi kontrol ettiğinde çarşamba günü çözdüğü deneme netini toplamadığını, bunun yerine salı günü yaptığı neti ikinci kez topladığını fark ediyor. Şimdi arkadaşlar salı günü diyelim ve çarşamba günü diyelim. Bir de diğer günlerimizi almış olalım. Şimdi çarşamba günü yaptığı matematik neti salıdan yedi fazla. O halde salı günü x yapmış olsun. Çarşamba günü bundan yedi fazla olduğu için x artı yedi yaparken diğer günlerdeki netler toplamına da y demiş olalım. Şimdi arkadaşlar yaptığı netlerin ortalamasını otuz iki olarak hesapladığında diğer günleri alırken salı ve çarşambayı ikisini de x olarak alıyor. Dolayısıyla iki x artı y bölü hafta yedi gündür. Bu durumda iki x artı y değerimiz yedi ile otuz ikiyi çarparsak iki yüz yirmi dörde eşit olarak bulunmuş olur. Şimdi arkadaşlar bizden istenen normal netiydi. E, normal netinde de salı çarşambayı aldığında burada iki x artı yedi gelirken diğer günlerde de y gelecek ve biz bunu yediye böldüğümüzde iki x artı y'nin zaten iki yüz yirmi dörde yani aslında otuz iki çarpı yediye eşit olduğunu biliyoruz.
Bir de yanında bir tane daha yedimiz varsa buraya ortak olan yedi parantezine alırsak otuz iki artı bir olurken bunu da yediye böldüğümüzde buradaki ortalamanın otuz üçe eşit olduğunu bulmuş oluruz. on altıncı sorumuzda Ferda Hanım bebeğinin boyunu ölçtürüyor ve bebek henüz ayağa kalkamadığı için bebeği baş aşağı tutarak boyunu ölçüyor. Ayaklarını yüz kırk iki santim işaretiyle aynı seviyede tutarken başının yetmiş dokuz seviyesini gösterdiğini tespit ediyor. Yani arkadaşlar aslında buradaki boy yüz kırk iki eksi yetmiş dokuza eşit olurken altmış üçe eşit olacakmış. Bir yıl sonra gittiklerinde bebeğin ayakları yüz elli iki santim işaretiyle aynı seviyedeyken başı altmış altıyı gösteriyor. Yani buradaki boy ise bu ikisinin farkından çıkartırsak altı, burası da on dörtten altı çıkarsa sekiz olacaktır. Yani seksen altı olmuş oldu. Bu bebek bir yılda ne kadar uzamıştır? E, altmış üç ile seksen altı olduğuna göre bu ikisinin farkına bakarsak bebeğin yirmi üç santim uzadığını bulmuş oluruz. on yedinci sorumuzda makinelerle aynı üründen bir günde üretilen ürün sayıları verilmiştir. Örneğin A türündeki beş makineyle toplam on adet ürün üretildiği bize burada gösterilmiş. Şimdi bu ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar A'ya bakarsak burada A'da beş tane makineyle on ürün üretildiğini, bir de E'yi incelersek burada on beş tane makineyle otuz tane ürün üretildiğini görüyoruz. O halde burada bir makine ile iki ürün, e burada da her ikisini on beşe bölersek bir makine ile iki ürün üretildiği için A ve E'nin kapasiteleri birbiriyle eşit olacaktır. ikiye bakarsak bir günde elde edilen toplam ürün miktarı dairesel grafikle gösterildiğinde D türü makinalarla üretilen toplam ürüne karşılık gelen merkez açının ölçüsü verilmiş. Arkadaşlar öncelikle burada toplam ürün adedini bulmaya çalışırsak on, on beş daha yirmi beş, yirmi daha ekledik kırk beş, yirmi beş daha eklediğimizde yetmiş, otuz daha eklediğimizde toplam yüz tane ürün varken biz bunun tamamını üç yüz altmış derece ile gösteriyorsak bizden D türü makine istendiği için burada yirmi beş tane ürün olup bu kaç dereceyle gösterilir? Bunu bulmak istiyoruz. E, yüzün dörtte biri yirmi beş olduğu için üç yüz altmışı da dörde bölersek buradaki merkez açımız doksan derece olacaktır. Üçüncüye bakarsak kırk sekiz tane B türü makine ile günde toplam doksan adet ürün üretilebilir diye sorulmuş. Şimdi B ürüne baktığımızda sekiz tane makine ile burada on beş tane ürün üretildiğini görüyoruz. O halde kırk sekiz tane makine ise bunun altı katı olurken on beşi de altı ile çarptığımızda doksan tane ürün üretilecektir. Yani üçüncü öncülümüzde doğru olup cevabımız E şıkkı olur. on sekizinci sorumuzda bir mağazadaki ürüne Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında fiyat düzenlemesi yapılmış. Hemen şöyle Haziran, Temmuz ve Ağustos diyerek başlayalım. Haziran ayında ürünün fiyatına yüzde yirmi indirim uygulanmış. Arkadaşlar öncelikle ürünün fiyatına yüz x demiş olursak yirmi x indirim uyguladığımızda Haziran'daki fiyat seksen x olurken ürüne talebin arttığını görmüş ve bunun üzerine Temmuz ayında ürüne yüzde elli yani yarısı kadar zam yapılmış. O halde seksenin yarısı kırk olduğu için burada ürünü kırk x arttırarak yüz yirmi x etiketlenmiş olur. Ağustos ayında ise bir kampanya düzenlemiş ve ürüne yüzde beş indirim uygulanmış. Arkadaşlar şu an mevcut fiyatımız yüz yirmi x iken bunun yüzde beşi kadar indirim yapılmış oluyor. Şimdi bunu hesaplamaya çalışırsak beşe böldük bir, beşe böldük iki, ikiye bölersek altı x olacaktır. altı x bu fiyatı indirdiğimizde de yeni fiyatımız yüz on dört x olacaktır. Ürün Ağustos ayındaki fiyatı elli yedi ise arkadaşlar bu elli yedi olduğu durumda yüz on dördü sağ tarafa bölüm olarak geçirirsek x değerimiz bir bölü ikiye eşit olurken bize Mayıs ayındaki fiyat yani buradaki yüz x sorulduğu için yüz çarpı bir bölü ikiden fiyatın elli liraya eşit olduğunu bulmuş oluruz. on dokuzuncu sorumuzda bir hayvan barınağına köpeklerin bulunduğu kulübeler ve numaraları yukarıdaki gibi gösterilmiş. Barınakta çalışmaya başlayan bir kişi Karabaş, Duman, Pamuk ve Cesur isimli köpeklerin numaralarını öğrenmeye çalışıyor. Ve verilen önermelerden iki tanesi doğru, ikisi yanlış olup bunlar birbirine denk. P'nin değili sıfırsa arkadaşlar birin değili sıfırdır. Dolayısıyla P önermesinin doğru olması gerekecek. O halde bu ikisi birbirine eşitse e, ikisinin de doğru olduğu durumda üç tanesi doğru olurdu. Dolayısıyla S ve Q'nun yanlış olması gerekecek. Bu da yanlış olduğuna göre demek ki R önermesi de kesinlikle doğru olacaktır. Şimdi öncelikle doğrudan başlarsak arkadaşlar Karabaş'ın kulübe numarası dörtten küçük. O halde dörtten küçük olduğuna göre Karabaş'ın numarası üç, iki ya da bir olabilir. Bu da doğruydu. Pamuğun kulübe numarası çift sayıdır denmiş. Arkadaşlar Pamuğun numarası da bu durumda iki veya dört olabilir. Şimdi Duman'ın kulübe numarası beş olması yanlışmış. Aynı zamanda Karabaş'ın kulübe numarası Duman'ın kulübe numarasından küçüktür denmiş. Demek ki Karabaş'ın numarası Duman'ın kulübesinden küçük değil büyük olacak ki bu önerme yanlış olsun. Yani büyüktür D diyelim. O halde arkadaşlar Karabaş Duman'dan büyük olduğuna göre Karabaş'ın numarası kesinlikle bir olamaz. E, Pamuğun kulübe numarası çift fakat çifte dörtte kimse olmadığı için demek ki Pamuğun kulübe numarası kesinlikle iki olacak. Buna iki demiş olalım.
O halde Karabaş'ınki iki de olamadığına göre Karabaş'ınki üç olacak ve bu Duman'dan daha büyük olacak. O halde arkadaşlar Duman'ınki de bir olmak zorunda olacaktır. Buna üç, buna bir diyelim. Bu durumda geriye kalan Cesur'un kulübe numarası da beşe eşit olurken üç, bir, iki, beş doğru sıralamamız olup cevabımız C şıkkı olur. Bilgisayardaki bir yazılım programında bir satıra en fazla seksen karakter yazılabiliyor ve bu yazılım programında birden yüze kadar sayıları birer boşluk olacak şekilde yazmak istiyor. Ilgaz'ın ilk satıra yazacağı son sayı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş ve her boşluğun bir karakter sayılacağı bize verilmiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir basamaklı sayılarımız bir boşluk olacak, iki boşluk olacak, nokta nokta dokuz boşluk olacak. Yani burada dokuz tane sayıdan sonra her birinde boşluk olduğu için dokuz çarpı iki on sekiz tane karakter kullanılmış olacak. Bundan sonra iki basamaklı sayılarımız gelirken her birinden sonra bir boşluk olduğu için burada x tane sayımız olsun. E her bir sayı için üç karakter kullanılacak. Dolayısıyla artı üç x dediğimizde şimdi on sekizde üçün katını topladığımızda biz seksenden küçük olmak istiyoruz. Bu durumda arkadaşlar ya da eşit diyelim. Bunu diğer tarafa attığımızda üç x küçük eşit altmış iki olurken x'in en fazla yirmi olabileceğini, çünkü altmış ikiden küçük olan üçün katı maksimum altmış olabilir. Bu durumda x'in yirmi olduğunu bulmuş oluruz. Yani arkadaşlar burada yirmi tane üçlümüz varsa yirmi tane sayımız olacak. Dolayısıyla kullandığımız sayı adedimiz yirmi dokuzdan onu çıkarttığımızda on dokuz, ikisi de dahil olduğu için bir daha eklersek yirmiye eşit olabilsin. Şimdi bundan sonra da boşluk kullandık ve son ikide artık kullandığımız sayımız otuz olduğunda yazacağımız son sayı bu durumda otuza eşit olur.